Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Yunanistan Türkiye ile savaşa hazırlanıyor. Sınıra hendek kazdılar. Yunan basınından akıl almaz manşet geldi. Yunanistan, Batı Trakya'daki Türkiye ile sınırını oluşturan Meriç Nehri kıyısına tank savar hendekleri kazmaya başladı. Yunanistan basını Türkiye'yi bir saat içinde yıkma kuvvetine muktediriz başlıkları attı. Ege'de adaların silahsızlaştırılması bozan Yunanistan günlerdir Türkiye'yi tahrik ediyor. Bu tahrike karşı Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan Yunanistan'ı uyararak kendine gel, Türkiye adaların silahlandırılması konusunda uluslararası anlaşmaların kendine tanıdığı hakları kullanmaktan geri durmayacaktır dedi. Söz konusu gelişmelerin ardından Yunanistan ordusu Batı Trakya'da sınır hattını oluşturan Meriç Nehri kıyısına tank savar hendekleri kazmaya başladı. Bölgede onlarca askeri kamyon ve iş makineleri çalışmalarına aralıksız devam ederken bu hareketlilik Dede Ağaç yani Evros'la ilgili Kum Çiftliği köyleri arasındaki ulaşımı sağlayan karayolundan rahatlıkla gözlenebiliyor. Yunanistan Silahlı Kuvvetleri tarafından inşa edilen tank savar hendeğin kara sınırı boyunca uzunluğunun yüz otuz beş kilometre, genişliğinin ise otuz iki metre ve derinliğinin ise yedi metre olduğu belirtildi. Ayrıca Yunanistan'ın bu askeri hareketlilikle olası bir sıcak çatışmada Türkiye tarafından kara kuvvetlerinin Yunanistan tarafına geçmesinin engellenmesi hedefli-, hedeflendiği öğrenildi. Değerli izleyenler, hendeklerin kazılması ile ilgili Yunan basınından akıl almaz manşetler geldi. Türkiye'yi artık ezmenin vakti manşeti, Türkiye'yi bir saat içinde haritadan sileceğiz manşeti, artık Türklerin coğrafyada işi yoktur manşetleri geldi ve Yunanistan adeta Türkiye'ye savaş, savaş ilanı yaptı.